Bacakları Olsaydı, yazan Sait Faik Abasıyanık. Bayılıyorum buraya ben. Herkes bilir bu yokuşu. Çoğu insan da sever. Kayıtsız olan da vardır. Şöyle böyle hoşlanan da ondan. Benim gibi bazı sabahlar onun için deli gibi olan da. Şimdi tünel işlemeyeli akşamları pek kalabalık oluyor da onu ben de yadırgıyorum. Sevgilimin etrafını kalabalık gördüğüm zamanki gibi bir yalnızlığa kapılıyorum. En revaçta şarkıların bedava söylendiği yüksek kaldırım, İstanbul'un mütevazı şekilde meşhur bir yeridir. Ondan ne Nişantaşı, ne Maçka, ne adalar, modalar gibi söz açılabilir. Ne de paralı taşralıların hayal ettiği doğru yol gibi şehvetli, zevklidir. Yüksek kaldırım, gören olursa acayiplerin yokuşudur. Yan sokakların isimleri pek güzeldir. Bir alageyik sokağı vardır hele. Akşam olunca kalın sesli bir kadının gramofonda söylediği Bir ihtimal daha var şarkısını, Alageyik sokağının başındaki kahveci ile beraber mırıldanan 6 numaranın Aysel'inin korkunç kaşları, yanan gözleri bir dakika insanoğlunun kitaplara, konferanslara, mekteplere, gazetelere, siyasi müzakerelere, her şeye girmiş halini düşündürür, yine unutturur. Alageyik sokağından yüksek kaldırıma keskin bir insanlık kokusu fırlar. Aşağıya doğru karanlık insanların saadete doğru gittikleri görülür. Ademoğlunun Havva kızına en kavuşamadığı yerde, kavuşmak istenilen saadete Alageyik sokağından girilir. Sonra yine yüksek kaldırıma çıkılır. Sol tarafta merdivenli bir yokuş, hava gazı fenerleri, üzüntüsüz gözüken dar sokakların hikayesine yürümek istemezseniz, yüksek kaldırımın tepesinden şimdi yar olmayı istersin ama şarkısı sizi çeker. Durmazsanız iki adımla üç adım arasında hangi şarkının söylendiğini anlamak mümkün değildir. Maria Magdalena mı yoksa olmaz ilaç sine-i satpareme mi? Akşamları da güzeldir yüksek kaldırımın ihtiyar Levanten kitapçıları, kitapçılarının camekanları da. Monte Cristo romanının resimli bir sayfasında Edmond Dantes sevgilisine diz çökmüştür. İşte 1834 tarihli bir Magazin Pitoresk 44. sayfası açık lepiska sakallı Leonardo da Vinci. Öteki sayfada Laçen isimli meşhur freski altında Laçen Fresk Detroit de El Ev yazılı. İşte Manon Lescaut. Kenarda Stendhal'in De la Mort'u. İki adım sonra vücudunun yarısı insan, yarısı balık bir orospu seyrederim. Nişancı'da büyük kırmızı ağızlı bir kız güler. Alçıdan bir Napolyon heykeli ile bronz taklidi bir Wagner, büyük adamlığın yüksek kaldırımında tecellisidirler. Yokuşun tam ortasında oturmuştu. Bacağını çıkarıp arkasına koymuştu. Bu takma ayağın yün çorabı, iskarpini tamam, eksikleri var elbet, söylenmez. Bayağı Levent adamdı. Geniş yuvarlak omuzları, kara bıyıkları, fırlak göğsü, sinek kaydı tıraş olmuştu. Düz kalın burnunun kenarlara doğru taşkınlığı ile bir hizada kesilmiş kara bıyıkları, yüzünün keskin hatlarını yumuşatıyor, ona ayağını bir dost yüzünden kaybetmiş, artık bu kaybedilmiş bacak yüzünden gelmeyecek olan sevgilisini neşeye yakın bir hüzünle bekleyen bir şarlo hali veriyordu. Oturduğu yerde ağır ağır sallanıyordu. İki çocuk arkaya atılmış bacağa gözlerini dikmiş, düşünüyorlar denebilecek bir merakla bu takma bacağa bakıyorlardı. Adam her geçene gülümsüyordu. Eline düşen parayı bakmadan cebine atıyordu. Bir saniye göz göze geldik. Aynı mihaniki hareketleri yaptı. Sonra ben gittim, kenardan onu seyre başladım. Tabak yapıştırıcının etrafında 5-6 kişiydik. Anadolulu aşçılar, kapıcılar, çıraklar, seyreden asker ve çocuklar vardı. Birden takma bacaklı adamın gözlerinin bir kadın bacağına takıldığını gördüm. Kadını uzun uzun, yukarıdaki kumarcının kalabalığına kadar seyretti. Sonra sallanması durdu. Yanında güzel bacaklı bir kadınla geçen yakışıklı, iri yapılı bir genç adamın da yokuş aşağı inen uzun çevik bacağını seyre daldı. Artık sallanmıyordu, arkasını dönmüş, bacağını elinin tersiyle kenara itmiş, duvara yaslanmıştı. Gözleri kule dibi kahvesinin çitlenmik ağacının dalları arasına dikilmişti. Evet, bir bacakları olsaydı. Bu bacaklılar sanki ne halt karıştırıyorlardı. Ah, onun bir bacakları olsaydı. Ne mi yapacaktı? Koşacaktı. Alabildiğine koşacaktı. Küçük pazardaki kahveye düşecek, köşede Addis Ababa oynayan birinin arkasına kadar mahsustan topallaya topallaya gidecek, sonra sol bacağını gururla yere vurup Bak ulan hele tahta bacak mıyım diyecekti. Herifin sandalyesine sol bacağıyla müthiş bir tekme indirecekti. Sonra iki iskemle alıp birinin arkasına bacaklarını dikip kahveciye kahve yap ulan diyecekti. Ondan evvel Alageyik sokağından bir sapacaktı da oradan hale koşacaktı. Bir sandık portakal alacaktı. Hayır, halden evvel Ahmet Efendi'ye bir uğrayacak. Ahmet Efendi, Ahmet Efendi, bir yol şu bacağa bak, şu bacağa iş verir misin ona diyecekti. Kalın adaleli, kılları birbirine karışmış, bir karaltının arasından donuk beyaz derisi bakan, karınca üşüşmüş mermer gibi bacağını, pantolonunu sıyırıp gösterecekti. Oradan bir yokuşa ağır ağır basarak Süleymaniye'ye tırmanacaktı. Cami avlusuna varıp iki bacağını altına alıp çömelecek, bir cigara tellendirecekti. Sonra birdenbire rap diye kalkacaktı. Sonra yüzüne garip garip bakan bir kız vardı. Bir kulübe evde hani. Evin önündeki duvarında Eşekler Abdesthanesi ile Altınsaray Futbol Kulübü sahası yazılı arsada top oynayan çocukları seyredecekti. Kız bir ara pencereye çıkacaktı elbet. İşte o zaman koşacak, çocukların ayağından topu alacak, sol ayağıyla topu minareleyecekti. Arsadan inip Arnavut kaldırımından takır takır yürüyüp gidecekti. Arkasından belki kadın koşacak, ayaklarına sarılacak, gitme gel. Takma bacaklı Levent adam gözlerini çitlenbik ağacından yere dikti. Sonra uyanmış gibi etrafına bakındı. 10 adım öteden tabak yapıştırıcının kalabalığında gözlerimi gördü, güldü. Olduğu yerde sallanmaya başladı, uzandı. Demin ittiği takma bacağını ihtimamla yanına çekti. Öteki sağlam ayağının kundurayı yırtmış nasırına baktı. Şimdi yokuştan aşağı iniyorum. Evet, onun bacakları olsa neler yapacaktı. Ayaklarıma sanki neşe nüskü yürümüş gibi yürüdüm. Tam 17 dakika sonra sevdiğim bir yerden çıkardı. Günlerden bir perşembeydi, koştum, onu buldum. Halbuki hiç gitmek istemiyordum. Bana takma bacaklı adam, bacakların var koş demişti. Tahayyül edebilen bir kafasız adam gibiydim. Kafam uçmuştu. Ah bir kafam olsaydı, kafam olsaydı sevgilime koşmazdım. Beni görünce güzel yüzünün asıldığını görmezdim. Rahatsız mı ettim sizi deyince, eh biraz lakırdısını işitmezdim. Kafam olsaydı, Levent dilenciden 10 adım ötede fotin boyayan sıska adama ayakkabılarımı boyatır, Bir cigara verir, şunları öğrenirdim. Beyim, günde 10-15 papeli var onun. Buraya dilenci sokmaz. Yerin gediklisidir. Bizim gibi akşama kadar fırça sallayacağına mevlid okur gibi sallanır durur. Öğleye kadar oturur orada. Öğleden sonra gelmez. Evinde istirahat eder. Kaymak gibi beyaz bir Yahudi karısıyla evlidir. Bir de kıskançtır herif. Karıya göz açtırmaz. Saat 6:30, 7 dedi miydi 190'lığı açar, alır Rebeka'yı karşısına, ahkam sürer. Sonra güzelce giyinir, vakit geçmemişse sinemaya giderler. Yolda görsen tanımazsın. Bir takma bacağı daha vardır onun. Öylesine iyi yapılmıştır ki toparlatmaz bile. Yumuşak lastiktendir. Sekiyor sanırsın yürürken görsen.